Topraklama niçin yapılır? <clears throat> Neden topraklamaya ihtiyaç duyulur? Bunun temelde iki amacı vardır. Yani iki amaca, temel amaca binaen yapılır. Bunun en başta birincisi evlerimizde veya iş yerlerindeki cihazların gövdesine oluşabilecek bir elektrik kaçağının direkt toprağa akıtılmasını sağlamak, böylece insanların zarar görmesini önlemek amacıyla yapılır. Cihazların gövdesine, dış çerçevesine herhangi biri dokunduğu zaman elektrik akımı o kişi üzerinden toprağa akarsa o insan elektriğe çarpılmış olur ve zarar görebilir. Bunları önlemek için, güvenli bir şekilde toprağa akıtmak için arkadaşlar topraklama yapılır. İkinci önemli bir husussa, temel amaç ise özellikle arkadaşlar elektronik cihazların, haberleşme sistemlerinin, veri taşıyan internet veya telekomünikasyon sistemlerinde statik yükler arkadaşlar cihazların verimsiz çalışmasına, veri kaybına, verilerde bozulmaya neden olabilmektedir. Bu cihazların daha sağlıklı çalışabilmeleri için dış gövdelerindeki statik yükün toprağa akıtılmış olması gerekir. Ayrıca işleyen, çalışan elektrikli bütün makinalarda dış çeperdeki potansiyel yükün nötr olması o makinenin daha sağlıklı çalışmasını sağlayacaktır. Şekilde topraklamanın sembolünü görüyoruz arkadaşlar. Bu gördüğümüz topraklamanın bir sembolü. <coughs> Elektrik tesisatlarında topraklama arkadaşlar iletken olarak 6, 10, 16 tesisatın ihtiyacına göre milimetre karelik iletkenler kullanılır. Fakat bir standart var, bunu bilmemiz gerekiyor. Standart renkte sarı yeşil kablodur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi elektrik tesisatlarında nötr hattı açık mavi ile faz hatları koyu renklerle gösteriliyor. Toprak hattı ise sarı yeşil renkle gösteriliyordu. Şekle bakacak olursak sarı yeşil bir kablomuz, yani toprak hattı kablosu olduğunu bunu anlayacağız. Aşağıdaki demet iletkene baktığımız zaman ise kahverengi faz hattı, mavi nötr hattı, şu görmüş olduğunuz sarı yeşil ise bizim toprak hattımız oluyor. Ön hazırlık bazında şöyle bir soru sorsak, hem beyin jimnastiği anlamında şekildeki devreyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şekildeki devrede bir elektrik akımı uygulandığında kollardaki elektrik akım dağılımı nasıl olur diye bir soru sorsak. Böyle bir soruyu düşünsek. Şekildeki devreden gelen akımda elektrik akımının kollara dağılımı nasıldır?
Şekle baktığımız zaman şeklin bir kolunda direnç olduğunu, diğer kolda ise direncin olmadığını görüyoruz. Elektrikte de temel bir kanun vardır. Elektrik akımı en kısa yoldan devresini tamamlar ve direnci en düşük yoldan olan yerden daha çok geçer. Şekildeki devreye baktığımız zaman ilk şu görmüş olduğunuz yolda herhangi bir direnç yok. Fakat ikinci şu kolda bir direnç var. Dolayısıyla elektrik akımı kolay yolu tercih ettiği için arkadaşlar şu görmüş olduğunuz hat üzerine, şu bakın mouse yönüyle gösteriyorum, bu hat üzerine geçecektir. Şekildeki dirençli hattan geçmeyecektir. Çünkü karşı tarafta dirençsiz bir hat var. Elektrik akımı ne yapacaktır? Burada kolay olan yolu tercih edecektir. Toprağa ulaşmada şu direnç olmayan hattı tercih edecektir arkadaşlar. İnsan bedeninin de bir direnci vardır. Elektrik akımına karşı az da olsa bir direnç özelliği gösterebilir. Bu yaklaşık insandan insana göre değişir ama yaklaşık olarak 2,5 kilo civarında bir insan bedeninin direnci var. Tabii bu insandan insana da değişiyor. Arkadaşlar bir insan olduğunu düşünelim. İnsan da bir direnç özelliği olan bir varlıktır. Arkadaşlar elektrik akımı yine aynı koldan geldiğinde düşünürsek şekildeki devrede elektrik akımı nereden geçecektir bu sefer? Şekilde arkadaşlar yine eğer uygun bir iletkenleme yapılmışsa, iletken hattı çekilmişse arkadaşlar şu görmüş olduğunuz sıfır direnci, yani yaklaşık anlamda sıfır dirençli şu görmüş olduğunuz kısa devre hattından toprağa akacaktır elektrik akımı. İnsan üzerinden niye akmıyor? İnsan üzerinden akmıyor çünkü insanın bir direnci var. Karşı taraftaki bakın şuradan gelen hattın ise sıfır direnci var arkadaşlar. Elektrik akımı bu devrede yine şu görmüş olduğumuz sol taraftaki hattan devresini tamamlıyor. Bu bilgiden sonra şekile bakalım arkadaşlar. Şekilde hanım ablanın durumu pek iyi değil. Şekilde arkadaşlar topraksız bir tesisat var. Topraksız bir tesisatta makine cihaz gövdesine dokunan ablamız bakın şu görmüş olduğunuz hatla elektrikli cihazın toprakla temasını sağladığı için üzerinden elektrik akımı geçiyor. Topraklama tesisatı olmayan bir sistem. Eğer topraklama tesisatı olmuş olsaydı arkadaşlar şu ilk şekil, geçtiğimiz şekilde gördüğünüz gibi elektrik akımı topraklama tesisatından devresini tamamlayacaktı. Ama şekildeki devrede bakın maalesef burada topraklama tesisatı olmadığı için elektriğe çarpılıyor.
Genel olarak toparlarsak arkadaşlar, topraklama niçin yapılır? Şöyle söyleyebiliriz. Gerilim altında olmayan bütün tesisat kısımlarının uygun iletkenlerle toprak kitlesi içerisine yerleştirilmiş bir iletken cisme elektroda bağlanmasıdır. Topraklama budur. Topraklamanın amacı elektrikli alıcıları kullananların can güvenliğini sağlamak ve zarar görmesini önlemektir. <clears throat> Bütün elektrik makinelerinin gövdeleri, boruların madeni kısımları, örneğin doğalgaz boruları, kurşunlu kabloların kurşun kılıfları, kablo ve benzerlerinin metal kısımları topraklanmalıdır. Topraklama işlemi akım devresinin bir noktasının veya bir tesisin akım taşımayan iletken kısımları ile, yani gövde, dış çeper ile toprak arasında iletken bir bağlantı kurmak olarak tanımlanabilir. Böylece cihazda elektrik kaçağı varsa elektrik akımı bizim üzerimizden değil, direnci daha az olan toprak hattı üzerinden geçer ve çarpılma tehlikesini ortadan kaldırır arkadaşlar. Topraklama sayesinde cihaz üzerindeki kaçak akımlar ve statik elektrik toprağa akacaktır. Böylece canlıların can güvenliği sağlanacak ve cihazların zarar görmesi önlenecektir. <clears throat> Şekilde bir ev tesisatının, yani bir priz tesisatının açık şeması var arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz şekilde inceleyecek olursak faz hattı kahverengi hat, nötr hattımız açık mavi hat. İki tane priz tesisatı var burada tabi. Priz tesisatlarından birisi topraksız. Şu görmüş olduğumuz tesisat da topraklı. Nereden anlıyoruz? Bakın topraklı tesisatta arkadaşlar bir sarı yeşil kablo çekilmiş ilaveten. Topraklı bir prize 3 kablo geliyor. Ama topraksız bir prizse bu 2 kablo gelir. Faz ve nötr. Bu toprak hattı arkadaşlar sarı yeşil kablo tali panoda birleşiyor. Topraklama barasında. Topraklama barasından çekilen bir hatla toprağa gömülmüş olan iletkenle bir levha, bakır levha veya bakır çubukla toprağa bu hat bağlantılanmış oluyor. Herhangi bir kaçak durumunda arkadaşlar burada kaçak şu görmüş olduğunuz toprak hattından gövdeye olan kaçak şu toprak hattından toprak sonsuz nötrdür arkadaşlar. Toprağa akıtılmış oluyor. Tabi topraklı prizlerin şekilleri ve topraklı fişlerin şekilleri farklı. 3 kablo var arkadaşlar. Faz, nötr ve toprak. Ve toprak, faz, nötr, fiş ve prizlerin dişlerine bağlanıyor. Toprak hattı ise kenar çeperlerdeki klemenslere bağlanıyor arkadaşlar.
Şekildeki birinci duruma bakalım. Şu birinci durumda topraksız hatta şu görmüş olduğumuz şahıs bu motorun veya makinenin dış gövdesine dokunduğunda elektrik akımı arkadaşlar gövdeye olan bu kaçak bu kişi üzerinden devreyi tamamlayacağı için bu insanın çarpılmasına neden olacaktır birinci devrede. İkinci devreyi inceleyecek olursak gençler, makine gövdesine dokunan kişi arkadaşlar elektriğe temas ettiği halde üzerinden bir elektrik akımı geçmediği için çarpılmayacaktır. Makine gövdesine bağlı olan, ilişkilendirilmiş olan topraklama hattı üzerinden devresini tamamlayarak arkadaşlar toprağa akacaktır. Bu şekilde kişiyi çarpılmaktan koruyacaktır. Veya herhangi bir kaçak, direkt kaçak olduğunda sigortanın da bu kaçak toprağa aktığı için, akım yolu bulduğu için sigortanın da atmasını sağlayarak elektriği kesecektir. Topraklamanın görevini yapabilmesi için cihazın gövdesinden toprağa kadar olan elektriksel direncin yeterince düşük olması gerekir. Bunun için de topraklama iletkeninin uygun kesitte seçilmiş olması, ek ve bağlantı noktalarının sağlam bir şekilde direnç oluşturmayacak şekilde yapılmış olması gerekmektedir. Toprağa geçiş direncini azaltabilmek için topraklama elektrotları derine gömülür, uzun tutulur ve iletkenliği daha fazla olan toprak bulunmaya çalışılır. Örnek olarak toprak altında ıslaklığın başladığı noktalar elektrotlar gömülmesi için uygundur. Topraklama işlem sırasına bakacak olursak gençler, topraklama işlem sırasında topraklama için bir çukur kazılır. İletken kablo ve kullanılacak lama iletken malzemesi <clears throat> veya topraklama elektrodu, topraklama levhası yapılacak topraklama şekline göre bu çukura gömülür. Topraklama elektrodundan alınan iletken kablo arkadaşlar bina panosuna, topraklama barasına kadar çekilir. Bina elektrik sistemini döşeyen elektrikçi binanın dışında toprağa belirli bir büyüklükte bir bakır çubuk veya bakır levha çakıyor, gömüyor. Şu görmüş olduğunuz çubuk topraklayıcı, şu görmüş olduğunuz arkadaşlar levha topraklayıcıdır. Şekilde bakın görüldüğü gibi toprağa topraklama elektrotu gömülmüş. Bu arada toprağın önemi şu şekilde bir önemi var. Toprağın elektrik yayılımını en iyi şekilde yapabilmesi lazım. Yani elektriksel açıdan direnci düşük bir toprak olması lazım. Humuslu toprak veya bataklık, ıslak toprak gibi nemli topraklar bu işe en uygun topraklardır. Kumlu veya taşlı topraklar da arkadaşlar o kadar uygun değildir. Fakat bunların bulunduğu yerler zaruri kullanılması gerekiyorsa buraların gem tozu atılarak, tuz atılarak veya dışarıdan humuslu toprak getirilerek bu elektrotun gömüldüğü alan iletkenliği artırılabilir. Yayılma direncinin düşük olması çarpılan kişinin elektrik yükünün direnci daha az olan noktadan geçtiğini söylediğimiz için ilk başta da arkadaşlar topraklama hattı üzerinden toprağa akmasını kolaylaştıracaktır. Toprağa gömülen bakır çubuğa bağlı bir kabloyu binanın girişindeki faz ve nötrün binaya ilk girdiği ana elektrik kutusuna kadar getirilir ya da elektrik panosuna getirilir. Bu noktadan itibaren tüm binaya, tüm dairelere bir faz, bir nötr ve bir de toprak hattı çekilir arkadaşlar. Toprak hattı başta da belirttiğimiz gibi arkadaşlar sarı yeşil kablodur. Bu standarttır. Topraklı prizlerde arkadaşlar ortadaki iki giriş faz ve nötre bağlı iken dış taraftaki metal çıkıntılarda toprak hattıdır. Bakın bir uzatma kablosu. Şu görmüş olduğunuz kenarlar toprak bağlantı hattıdır arkadaşlar. Topraklı prizlerde şu görmüş olduğunuz yeşil daire içinde olanlar da toprak hattıdır arkadaşlar. Bu kenarlarda faz veya nötrdür. Fişlerde ise şu görmüş olduğunuz kenar kısımlar arkadaşlar toprak hattına bağlıdır. Topraksız priz, yani güvenlik açısından sıkıntılı bir priz. Yine şurada bakın topraklı bir priz görüyoruz. Burada arkadaşlar yine pimli bir topraklama var. Şurada faz, nötr, şu görmüş olduğunuz çıkıntı da topraktır arkadaşlar. Genelde yeni bilgisayar kablolarında, güç kablolarında bu tür topraklamalar oluyor. Topraklama tesisatı tabi yapılışına göre arkadaşlar farklı türlere ayrılıyor. Bu türleri sıralayacak olursak çubuk elektrotla topraklama tesisatı, yani topraklayıcı olarak elektrot olarak çubuk kullanılması veya kaz ayağı biçiminde bir topraklama, levha elektrodu ile yapılan bir topraklama, şerit elektrot ile yapılan topraklama tesisatı, metal elektrotlarla galvanize saçlar falan bunlarla yapılan topraklama tesisatı, yeraltı su boruları ile topraklama tesisatı, o pek tabi sağlıklı bir şey değil o. Ama niye koymuşlar buraya?
Elektrot arkadaşlar toprağa gömülü ve toprakta iletken bir bağlantısı olan veya beton içine gömülü geniş yüzeyli bağlantısı olan iletken parçalardır. Topraklayıcı olarak aşağıdaki malzemeler kullanılabilir. Çubuk topraklayıcı veya boru topraklayıcı, şerit veya örgülü iletken topraklayıcı, levha topraklayıcısı kullanılabilir. Boru ya da profil çelikten yapılan toprağa çakılarak kullanılan topraklayıcılardır. Çubuk topraklayıcılar yere olabildiğince dik olarak çakılmalıdır. Topraklama elektrodunun döşenmesine göre de arkadaşlar yıldız topraklama, halka topraklama ve gözlü topraklama olarak ayrılabilir arkadaşlar. Amaç kaçağın toprağa en iyi şekilde yayılmasını sağlamaktır. Yani elektrik akımının, hattaki elektrik akımının toprağa en iyi şekilde yayılmasını sağlamaktır. Bir levha topraklayıcı görüyoruz arkadaşlar. Bakır dolu ya da delikli levhalardan yapılan topraklayıcılardır. Bunlar genel olarak diğer topraklayıcılara göre daha derine gömülür. Levha topraklayıcılar zemine dikel olarak gömülmelidir. Şerit topraklayıcı arkadaşlar, şerit yuvarlak iletken ya da örgülü iletkenden yapılan ve genellikle derine gömülmeyen topraklayıcılardır. Zemin koşulları elverişli ise şerit topraklayıcılar genel olarak 0,5 ile 1 metre derinliğe gömülmektedir. Topraklama tesisatlarında kullanılan sembolleri hatırlayacak olursak, görmüş olduğumuz kalın çizgi topraklama barasını temsil ediyor. Kesik çizgi topraklama iletkenini temsil ediyor. Şu görmüş olduğumuz aşağıya ok derin topraklamayı yani elektrot topraklamayı temsil ediyor. Ring topraklamayı temsil ediyor, şu daire şeklinde olan. Bu topraklama levhası ve topraklama sembolü aynı zamanda. Bu da yıldız topraklamayı arkadaşlar temsil ediyor. Topraklama elektrotunun gömüldüğü yerde arkadaşlar toprağın iletkenliğinin iyi olması istenen bir durumdur. İletkenliği düşük olan bir toprak istenmeyen bir durumdur. Kumlu ve çakıllı yerlerin iletkenliği iyi değildir. Ama bataklık, nemli, ıslak, humuslu toprağın bulunduğu yerler <clears throat> iletkenlik noktasında iyidir. Fakat iletkenliği zayıf olan yerlerde arkadaşlar topraklama direncinin azaltılması için bazı önlemler alınabilir. Mümkünse arkadaşlar ıslak ve bataklık zemin tercih edilmelidir. Kil, balçıklı toprak, sürülebilir toprak, kirli toprak, az miktarda kum ile karışık kirli toprak veya balçık uygundur arkadaşlar. Değişik oranlarda kum ile karışık kil veya balık, çakıl ve taşlar olabilir. Rutubetli ve ıslak kum kullanılabilir. Kuru kum, çakıllı, tebeşir, kireç taşı, granit ve taşlı zeminler ve genç kayaların zemine çok yakın olduğu alanlardan kaçınılmalıdır arkadaşlar.
Nem miktarının artırılması, elektrodun etrafındaki toprağın nemi ırmak veya yeraltı suları ile artırılır. Maksada en elverişli olanlar rutubet miktarının toprak ağırlığının %15-25'ine kadar yükseltilmesiyle elde edilir. Ve bu halde geçiş direnci yarı yarıya indirilmiş olur. Tuz ilavesiyle arkadaşlar, tuz biliyorsunuz iletkendir. Tuzlu su özellikle iletkendir arkadaşlar. Su ağırlığının 1/2 oranında tuz ilave edilerek olursa geçiş direnci de düşürülebilir. Fakat toprağa tuz dökmek, tuz serpmek, tuz eriyen bir malzeme olduğu için toprakta belli bir zaman sonra yine kaybolacaktır yani. Çimli, humuslu ve toprak ilavesi. Eğer toprağımız uygun değilse dışarıdan iletkenliği iyi olan humuslu toprak, çimli toprak getirilip o bölgeye yine ilave edilebilir. Bu da iletkenliği, yayılımı artıracaktır arkadaşlar. Yüzeysel topraklama 0,5 metre ile 1 metre arasında derinliğe yerleştirilmelidir. Bu mekanik olarak yeterli bir güvenlik sağlar. Topraklayıcının donma noktası sınırı altında kalan bir derinliğe de tesis edilmesi yani tavsiye edilir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler.